Evet sevgili izleyicilerim, Türk Kızılayı Genel Sekreteri Ramazan Saygılı Bey bu bayramda Tanzanya'daydı efendim. Tanzanya, Güney Afrika'nın işte doğusunda Hint Okyanusu'na kıyısı olan bir yer. Kızılay bu yıl 21 ülkede kurban faaliyeti gösterdi efendim. Yani ben detayı anlatmayayım. Buyurun Ramazan Bey.
Kıymetli dostlar, öncelikle Çukurova'nın, Türkiye'nin güzel insanları, Torosların güzel insanları, yüreği Akdeniz gibi ılık olan, başı Toroslar kadar dik olan kıymetli hemşehrilerim. Ben de ayağınızın tozuyla Afrika'nın en ucundaki Hint Okyanusu'na bakan Tanzanya ülkesinden geldim. Tanzanya ülkesi Türkiye'ye dost olan bir ülke. Nüfusu ortalama 60 milyon olan bir ülke. %58'i 60'ı Müslüman, %30 küsürü Hristiyan, bir kısmı da yerel dinlere inanan bir geniş coğrafyalı, geniş mümbit coğrafyası olan ağaçlık, yeşillik ve sulak bir coğrafya. Ama sömürge anlamında bir dönem Almanların sömürüsünde kalmış, bir dönem arkadan Fransızların sömürüsünde kalmış, en sonunda İngilizlerin sömürüsünde 1950 küsürlü 60'lı yıllarda da bağımsızlığını kazanmış, daha dün değil evvelsi gün tabiri yerindeyse geniş bir coğrafya. Dolayısıyla malum Kurban Bayramı vesilesiyle ülkemizin emanet ettiği, milletimizin emanet ettiği 21 ülkeye kurban bağışlarını götürmüş, yerinde kesmiş olduk. Bundan bir tanesi de Tanzanya'ydı. Orada 14.335 kurbanı, bağışı aldık. Oradaki ihtiyaç sahiplerine başlarına nezaret ederek doktoru, veterineri, din görevlisi ile birlikte mezbahanelerde kesip sonra da onları alıp paketleyip o paketleri götürüp ihtiyaç sahiplerine dağıtmış olduk. Aynı şekilde de 21 ülkede de bu milletimizin bize emanet ettiği bağışlar, kurbanlar bir hakkın dini görev vecibeleri yerine getirilerek yapıldı ve her tarafa ulaştırılmış oldu. Tabii biz Türkiye olarak hamdolsun sömürge bir ülke, sömürülme anlamında bir şey yaşamadığımız için bağımsızlık kazanmayı hep kanımızla, savaşımızla, kavgamızla, dövüşümüzle aldık. En son 15 Temmuz'da da buna yeltenenler de milletimiz gereken dersi hep beraber verdi. Oradaki insanların tabii bunu görünce ecnebi giderken oraya bir beceri, kimlik ve bir teknik bir bilgi vermemiş. İnsanlar çok teknolojiyi bilmiyorlar. İnsanlar ekmeği, biçmeyi, tarımı, sanayileşmeyi bilmiyorlar. Ama mümbit coğrafya konusunda da önemli bir ülke. Dolayısıyla yatırımcı dostlar, özel sektör gitmeyi murad ederse Tanzanya iyi bir destinasyon olduğunu düşünüyorum. Bu işin bir tarafı. Tabii ben özellikle Kızılay Genel Sekreter olarak genel merkezimizin görevlendirmesiyle Tanzanya'yı ziyaret ettim. Orada öncelikle Tanzanya Kızılay'ıyla, Kızılhaç'ıyla Ön görüşmelerimiz, ortak projelerimiz var. Onlara oturup teahat ettik, sohbetini yaptık, imza altına aldık. Sonra yerel Türkiye misyonlarımızı ziyaret ettik. Başta TİKA'yı, akabinden kıymetli Büyükelçimiz Doktor Mehmet Güllüoğlu'nu ziyaret ederek Tanzanya'nın geneliyle ilgili, Tanzanya-Türkiye ilişkileriyle ilgili sohbet ettik ve bilgi alışverişi yapmış olduk. Bunu yaparken de Tanzanya'nın taşrasındaki köylerine giderek, hani bizim evlerimiz, köylerimizde olurdu. Eskiden kamıştan yapılmış huğlar olurdu. O huğları insanların köyde yaşadığı evler öyle bir ev. Dağın taşın başında o insanlara Kızılay'ın ve milletimizin bize emanet ettiği yardımları götürüp onlara köylerinde, evlerinde, sofralarına oturarak o hediyelerimizi götürmüş olduk. Onlara bizim hediyelerimizi kabul ettiler. Ama Türkiye'den geldiğimizi, Türk halkının selamını getirdiğimizi dediklerinde o gözlerindeki ışıl ışıl sevinci anlatamam. Yaşamak lazım. Çünkü Türkiye'nin gücü, Türkiye'nin sevgisi, Türkiye'ye olan sevda dünyada, mazlum coğrafyada çok yüksek. Dolayısıyla bu bir Türkiye'li olarak, bir Türk olarak beni çok gururlandırdı ve onurlandırdı. Her gittiğim ülkede bunu yaşıyorum ama en son yeni geldiğim Tanzanya'da da bunu ayrıca hasreten yaşamış olduk. Bu çerçevede bizim Kızılay faaliyetlerimizi ve orada bir de şunu gördük. Orada tabii siyah bir Afrika'da albino hastaları var. Albino hastaları o simsiyah, bir yalnızca gözleri beyaz olan halkın içerisinde Allah'ın bir imtihanı, az besinden, az beslenmeden, kıtlıktan kaynaklanan bir şey, çocuklar beyaz doğuyorlar, bembeyaz. Bu insanı tabii üzüyor. Onu yetimhanelerde, tabii aileler de bunu bakmaktan bizar oluyorlar. Onun yetimhaneleri var. O yetimhaneleri ziyaret ettiğimizde o işte çocukların hallerini görünce üzülüyorsun tabii ama onlara da biz yine milletimizin verdiği hediyeleri veriyor ve onları ikram ediyormuş olduk. Dolayısıyla Türk halkına olan, Türkiye'ye olan o muhabbetleri ve selamlarını siz kıymetli kardeşimizin vesilesiyle buradan o selamları halkımıza ulaştırmış oluyorum. Üzerimize kalmasın. Tabii bunu yaparken de bir ton enstantaneler yaşıyorsun. Orada bir iç barış var ki kendi içlerinde kavga yok. 3 yıl Hristiyanlar devlet yönetiyormuş. Devlet başkanı 3 yılda Müslümanlar. Bu dönemde de bir bayan Selma El Hasan diye bir hanımefendi oran şu an devlet başkanı. Maliki mezhebine mensup olma hasebiyle de hanımlar da cuma namazı kılıyorlar. Ve biz de hasbelkader bir cumaya gittiğimizde orada bir baktık ki bir güvenlik var. Hanımefendi cumaya geliyor, devlet başkanı.
Devlet Başkanı'yla aynı yerde cuma kılmak bir başka enstantane geldi. Halkla selamlaştı. Hanımefendilerin ellerini sıktı, onlarla kucaklaşarak herkesle beraber Cuma'ya girdi ve Cuma'sını eda edip yine vedalaşarak görevinin başına dönmüş oldu. Bundan dolayı bize bağışlarını veren kıymetli milletimize teşekkür ediyorum. Tabii oradaki muhtelif görevlilerle sohbet ederken TİKA başkanıyla oradaki görüşürken Dedem Osmanlı burada bir şey yapmış mı dediğimizde Abdülhamit döneminde Abdülhamit oradaki insanların tarım ve baharat bilgilerini artırmak ve oralara destek olma anlamında payitahttan İstanbul'dan botanikçi bilim adamlarını Tanzanya'ya göndermiş ve o Tanzanya'daki halkın eğitimine, Tanzanya'daki halkın baharatı daha iyi işlemesine hep katkı sağlamış. Bu da önemli bir tarihi not olarak ben de öğrenmiş oldum ve bu vesileyle paylaşmış oluyorum. Gidip gitmeyen dostlarımızı bir ister gezmek için, ister ticari olarak, ister orada neler oluyor diye görme adına Tanzanya çok uzak bir olan yer değil. 7-8 saatlik bir mesafe. Dolayısıyla Tanzanya görülecek bir yer diyorum. Bu vesileyle bize milletimizin emanet ettiği, bize emanet edilen kıymetli hediyelerinden dolayı bağışçılarımıza teşekkür ediyorum. Buradan sizin vesilenizle başta Adana ve tüm milletimize selam, saygı ve muhabbetlerimi iletiyorum.
Evet, biz Kızılay'a ve Genel Sekreteri Ramazan Saygılı Bey'e teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz efendim.